Osmanlı tarihinin en kanlı düşmanlarından biri. Kazığa oturtulmuş on binlerce insanın arasından geçen Fatih Sultan Mehmet ve o vahşetin ardındaki isim, Drakula. Eflak Prensi Vlad Tepeş, Osmanlı'ya çocuk yaşta rehin verilmiş ama büyüdüğünde baş kaldırmış bir savaşçı. Adı, dehşet saçan, Kazıklı Voyvoda olarak tarihe geçti. On binlerce insanı kazığa oturtmasıyla ve acımasızlığıyla Avrupa'da efsaneleşti. İşte o, tarih sahnesine Drakula olarak adını yazdırdı. Fatih Sultan Mehmet'in ordusu, Eflak topraklarına ilerliyor. Vlad Tepeş'in acımasız ordusu karşılarında. Bu savaş, tarihin en kanlı çatışmalarından birinin başlangıcıydı. Her iki taraf da ölümcül bir mücadele için hazırlanıyor. Kazıklı Orman'ın dehşeti, şimdi yüz yüze geliyor. Kazıklı Orman, Avrupa'da dehşet saçan Vlad Tepeş'in en korkutucu mekanı. Binlerce korku dolu gölge, ormanın sisli derinliklerinde yükseliyor. Fatih Sultan Mehmet'in ordusu tepeden izliyor. Bu dehşet karşısında bile kararlıydı. Fatih Sultan Mehmet, Kazıklı Orman'ı tepeden izledi. Dehşeti gördü ama kararlılığından taviz vermedi. Vlad Tepeş, gölgeler arasında sessizce kaçıyordu. Ama Avrupa'nın hafızasında efsanevi bir isim olarak kalacaktı. Vlad Tepeş'in adı, dehşetle anıldı. Ama Avrupa halkının hafızasında efsaneye dönüştü. Drakula artık sadece bir insan değil, bir efsaneydi. Ve tarih sahnesinde karanlık bir iz bıraktı.